Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılında Koç burçlarını aşk hayatlarında ve iş hayatlarında neler bekliyor? Şimdi buna bakacağız. on iki burcun yorumunu yapıyorum. Tarot kartlarımla, Tarot'un e, ailesi olarak. Hadi bakalım Koç burçlarını iki bin yirmi beş yılında aşk hayatlarında neler bekliyor? Hepimiz bir dilek tutalım. Videonun sonunda iki bin yirmi beş yılına ait dileğinizi tutmanızı isteyeceğim ve kart çektireceğim arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım. iki bin yirmi beş yılında Koç burçlarını neler bekliyor? Şu kahvemizi şöyle koyalım. Asistanlarımın güzel tatlış hediyesi. Hadi bakalım iki bin yirmi beş yılında Koç burçlarını aşk hayatlarında ve iş hayatlarında neler bekliyormuş? Hadi bakalım güzel bir açılım olsun. Takipçilerime niyet alıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. <clears throat> Koç burçları şu an biraz dengesizlik yaşıyor olabilirler. İkilemler yaşıyor olabilirler arkadaşlar. Hadi bir bakalım. Koç burçlarını iki bin yirmi beş yılında iş hayatlarında neler bekliyor Koç burçlarını? Şöyle yapalım. Kartlarımız net gözüksün. Evet. Uuu. Şimdi bakın arkadaşlar. Koç burçları ciddi anlamda çok yorulmuşlar. Güç, güçlerinin ve sabırlarının tükendikleri bir noktadalar iş hayatlarında, onu söyleyeyim. Ee, burada yaşadıkları uykusuz geceler olabilir, geleceğe dair kaygıları olabilir, baş ağrılarına, baş ağrılarınıza dikkat etmenizi istiyorum. Koç burçları iş hayatlarıyla alakalı kadersel olarak bir değişim dönüşüm sürecindeler arkadaşlar. Kesinlikle birçok Koç burcu iki bin yirmi beş yılında yeni başlangıç yapacaklar. E, yurt dışı işleri, yurt dışı işleriyle bağlantılı olan Koç burçları ciddi anlamda yurt dışı ile ilgili çok güzel işler başarabilirler. Özellikle yirmi bir Mart ve sonrasına dikkat etmenizi istiyorum. Burada kadersel, yani önünüze e, önemli fırsatlar çıkabilir. Kadersel e, şansın ve fırsatın sizden yana olacağını, e, iş hayatınızda yeni bir dönüm noktasına başlayacağınızı söyleyebilirim. Gerçekten çok güzel çıktı. Burada ne yapacaksanız yeni bir başlangıç lütfen yapın arkadaşlar. Zaten önünüze bu fırsat kadersel olarak çıkmış. Çok iyi değerlendirmenizi istiyorum ben. Yani o kadar güzel çıktı ki maşallah diyorum. Bu e, Gücünüzün ve sabrınızın tükendiği nokta, uykusuz geceler, yaşadığınız gelecek kaygısı inanın bana geride kalacak. Onu söyleyeyim. Özellikle mevsim başlangıçlarında, bu büyük ihtimal ilkbahar aylarında arkadaşlar. Mart ayının kartıdır. Mevsim başlangıçları dedi ki zaten Aralık ayını geçmiş bulunmaktayız. Ha, Aralık ayı bitmeden de karşınıza çıkabilir. Ama Aralık ayında çıkmazsa bile ilkbahar aylarının başlarında, mevsim başlangıçlarında kadersel olarak e, çok önemli adımlar atmak, kadersel olarak değişikliklere gitmek ama en önemlisi önemli fırsatların ve şansın sizden yana olacağını da söyleyebilirim. Hadi bakalım Koç burçlarını <clears throat> aşk hayatlarında iki bin yirmi beş yılında neler bekliyormuş? Bir de aşk hayatlarına göz atalım Koç burçlarının. Oo. Evet, Koç burç bu da kendine attı. Buna da alalım. Ben e, kartlara önem veriyorum. Şimdi Koç burçlarının aşk hayatlarına şöyle bir bakacak olursak arkadaşlar, Koç burçları, birçok Koç burcu e, mevcut ilişkisini bitirmiş olabilir. Ya da işte ya ben bir türlü aşk bulamıyorum, kafama göre birini bulamıyorum diyor olabilir. Burada biraz kısmet yetersizliği görüyorum arkadaşlar. Yani verimsiz bir dönemden geçmiş olabilirsiniz. Karşınıza gerçekten istemediğiniz şekilde insanlar çıkmış olabilir. Sizi üzen, kıran, ciddiyetsiz ilişkiler karşınıza çıkmış olabilir. Birçok Koç burcu önünü yolunu göremiyor aşk hayatıyla alakalı ama Başak burçlarından bir kadın ya da bir beyefendi karşınıza çıkabilir. O da ne zaman? Eylül ayında. <clears throat> Ve bu konuyla ilgili ilahi sistemin size sunacağı çok büyük bir hediye, çok değerli biri, bolluk bereket sahibi, iyi şans, iyi talih dediğimiz bir karttır bu. Ciddi anlamda e, olumlu bir karttır aynı zamanda. Onu açık ve net söylüyorum. Burada e, gerçekten yara almışsınız ama taçlandırılacaksınız. Aşk hayatınızla ilgili. Gerçekten aşk hayatınız kötü geçmiş. Onu söyleyeyim. Kesinlikle toprak burçlarından bir e, kadın veya bir beyefendi, artık hanginiz dinliyorsanız ona göre alın lütfen. Burada ciddi anlamda aşk hayatınızla ilgili de Eylül ayını veriyor arkadaşlar. Ve bu kişiyle ciddiyete gidebilirsiniz. E, bütün zorlukları geride bırakacaksınız. Biraz da aşk hayatınızla ilgili e, çok fazla düşünmeyin arkadaşlar. Biraz anda kalın. Yani ben ne yaparsam yapayım olmuyor. E, stresteyim. Bir türlü bir şeyle düzgün gitmiyor demeyin. Biraz anda kalmanızı istiyorum. Çünkü Eylül ayında gerçekten çok e, değerli biri karşınıza çıkacak. Size değer verecek, siz ona değer vereceksiniz ve bir ciddiyete de gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi melek kartlarımızdan bir çekelim bakalım Koç burçlarına ne çıkacak? Takipçilerime niyet alıyorum. Hadi bir bakalım. Koç burçları. Evet, toprak altılısı çıktı. iki bin yirmi beş yılında yeni kariyer fırsatları diyor. Bakın burada da zaten söylemişti. O kadar güzel nokta atışı yaptı ki. Para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları ödemek. Birçoğumuz kredi alabiliriz, kredi çekebiliriz bir şey almak için. Birçoğumuzun karşısına dediğim gibi yeni kariyer fırsatları çıkacak. Yeni başlangıçlar yapacak birçok Koç burcu. Burada e, birçoğunuz da Allah'ın izniyle borçlarınızı ödeyeceksiniz. Bu güzeldi. Şimdi iki bin yirmi beş yılına ait bütün Koç burçlarına sesleniyorum. Bir dilek tut bakalım iki bin yirmi beş yılında Koç burçlarının dilekleri kabul olacak mı? Bu bir, bu iki ve bu üç. Hadi bakalım. Bir, e, kendimizi lütfen odaklayalım. iki bin yirmi beş yılına ait dileğimizi tutalım ve bir kart seçelim. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Hadi bakalım. Seçtiğinizi umuyorum. İlk sizi çeken kartı seçin. Her zaman o doğrudur. Birinci kartı seçenlerin dileğine bakıyorum. Hayır dedi. İkinci numarayı seçene zaman dedi. Üç numarayı seçene de evet dedi. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu demeyi unutmayın. Lütfen YouTube kanalıma abone olun. Instagram sayfamızı takip edin. Ee, hepinize iki bin yirmi beş yılında mutluluklar diliyorum, sağlık diliyorum, huzurun ve barışın olduğu gerçekten rahat bir ortamda yaşamayı diliyorum hepimiz için. Allah gönlünüzdeki ne muradınız varsa versin e, diyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.